Günaydın arkadaşlar. Herkese sağlıklı, kayıpsız günler diliyorum. Evet arkadaşlar, model şirketimiz İskenderun Demir Çelik. Öncelikle risk modellerine bakıyoruz. Edward Altman'ın ve Gordon Springate'in modellerine göre yatırımcı açısından risk içermediğini, bizim hocalarımızın modeline göre de yüksek düzeyde risk içerdiğini görmekteyiz. Hemen aktiflerinden şirketi değerlendirmeye geçecek olursak, toplam varlıklar içerisinde nakit ve nakit benzerleri varlıkların bir önceki dönem %0,16 olan payının cari dönemde çok hızlı ve yüksek oranda %9,27'ye, yıllık bazda da %8051 düzeyinde arttığını görüyoruz. Brüt işletme sermayesi içerisinde bir önceki dönem %0,34 olan payı cari dönemde yaklaşık %18'e artmış. İşletmenin ticari alacakları toplam varlıklar içerisinde bir önceki dönem yaklaşık %3,5 olan payı cari dönemde %7'ye artış kaydetmiş. Brüt işletme sermayesi içerisinde de yaklaşık %8 olan bir önceki dönem payı cari dönemde yaklaşık %13,5'a artmış. Stoklar toplam varlıklar içerisinde bir önceki dönem %15 olan payını cari dönemde %20,5'a çıkartırken brüt işletme sermayesi içerisinde yaklaşık bir önceki dönem %33 olan payını cari dönemde yaklaşık %39,5'a artmış. İşletmenin brüt işletme sermayesi toplam aktifler içerisinde bir önceki dönem %46 olan payı cari dönemde yaklaşık %52'ye artarken toplam sabit kıymetler içerisinde bir önceki dönem %86 olan payı cari dönemde %107'lere artış kaydetmiş. İşletmenin toplam sabit kıymetlerine baktığımızda toplam aktifler içerisinde bir önceki dönem yaklaşık %54 olan payı cari dönemde %48'lere gerilemiş.
Tamamını öz kaynaklardan finansını sağlayarak 10 milyar 804 milyon %36,5 düzeyinde bir artışla iktisadi varlık artışı kaydetmiş. İşletmenin borçlarına baktığımızda toplam kaynaklar içerisinde cari dönemde kısa vadeli borçlarının payının %13'ten %16'ya arttığını görüyoruz. Uzun vadeli borçların payı da çok cüzi de olsa artarken işletmenin net borçlarının payı cari dönemde belirgin şekilde azalırken öz varlık kaybı da çok cüzi olarak yaşamış. Finansman kaynaklarındaki değişikliği daha kapsamlı, daha detaylı irdeleyecek olursak bir önceki döneme göre 412 milyon 354 lira yabancı para fazlalığından azalarak 5 milyar 664 milyon cari dönemde yabancı para pozisyon fazlasına sahip. Finansman kaynaklarındaki değişikliklere baktığımızda finansmanda öz kaynağı katkısı çok düşük de olsa %3 azalması olumsuz. Yine yabancı borçların payının %9 artışı bir başka olumsuzluk. Öz kaynakların borçları karşılama oranının %11,5 düzeyinde azalması, bu da olumsuzluk olarak karşımıza çıkıyor. Bunun yanı sıra işletme sermayesi %44,5 artarken net finansal borçları yaklaşık %100 oranında azalış göstermiş. Evet. Bir önceki dönem 2 milyar 254 milyon net finansal borca sahipken cari dönemde 4 milyon 431 bin liraya gerilemiş. Çok bu işletme açısından olumlu. Evet, döviz pozisyon fazlası %7 düzeyinde azalış gösterirken işletmenin net yabancı para pozisyon fazlası olduğu görülmekte. Ticari alacaklarıyla ticari borçlarının finansını sağlaması da yaklaşık %3,5 düzeyinde azalmış. Öz sermayesine baktığımızda toplam öz kaynaklar içerisinde sermaye payının cüzi de olsa azaldığını görüyoruz. Kümülatif karlılık artarken dönem kar payını toplam öz kaynaklar içerisinde belirgin ölçüde artırmış. Devamlı sermayesinde cari dönemde kısmen de olsa geri çekilme yaşanırken toplam öz kaynaklar içerisinde işletme öz sermaye karlılık payını çok hızlı ve yüksek oranda artırmış. Arkadaşlar Gelir tablosuna bakalım. Aynı sektörde iki farklı şirket olarak bundan bir önceki Ereğli Demir Çelik'le İskenderun'un kapsamlı faaliyet raporunu da göz önünde bulundurarak hangi şirkete yani yatırım yapmaya kalkışacak olsanız aynı sektörden iki farklı şirketten birini tercih edecek olmuş olsanız hangi veriler doğrultusunda hangi şirketi tercih edeceğinizi yorumlara yazarsanız arkadaşların bilançolara göre tercihlerini ne derecede ne ölçüde doğru değerlendirdiğinin de tespitini yapabilmiş oluruz. Evet, toplam gelirler içerisinde satılan malın maliyetinin payının belirgin düzeyde azaldığını görüyoruz. Faaliyet giderleri son derece düşük, finansman giderleri eksilerde. Bunun yanı sıra toplam gelirler içerisinde esas faaliyet kar payını cari dönemde çok hızlı ve yüksek oranda artarken yine dönem karının payının da hızlı bir şekilde arttığını grafiklerden takip edebiliyoruz. Nakit akışında daha kapsamlı, daha ayrıntılı göreceğiz. Ve yine bunu Erdemir'in bilançosuyla değerlendirmeye tabi tutun nakit akışını. %150,5 oranıyla cari dönemde kar muhafazakarlığı artışında işletmenin yüksek oranda kar artırıcı muhasebe uygulamalarını tercih ettiğini görüyoruz ki ben bundan hiç hoşnut olmam. Mali rentabilitesi %472 düzeyinde artarken efektif kar oranı %232 nispetinde artış kaydetmiş. Vergi öncesi karlılığı %223,5 düzeyinde artarken ekonomik rentabilite %233 düzeyinde artmış. Evet, faiz vergi öncesi karlılığı %354,5 artarken birikmeli karlılık %147,5 artış kaydetmiş. Faaliyet karlılığı %126 düzeyinde gerçekleşirken işletme verimliliği %452,5 düzeyinde artış kaydetmiş. Son derece başarılı çalışan, işgören ve işveren performansını ortaya çıkartmış. Evet, nakit akışına baktığımızda işletme faaliyetinden net nakit girişinin %249,5 arttığını görüyoruz.
Esas yani operasyonel faaliyetlerinden net nakit girişinin %159 arttığı görülmekte. Şirket dönem karı olarak her ne kadar gelir tablosunda 6 milyar 121 milyon nispetinde kayıt altına almasına rağmen kasasına giren dönem karı 9 milyar 258 milyon nispetinde, yani kayıt altına aldığından %51 daha fazlası kasasına girmiş. Şirket 9 milyar nakit oluşturmasına karşın nakit ve nakit benzerleri varlıkları 3 milyar 710 milyon 488 bin TL artmış. Evet, yatırım faaliyetlerinden yatırımdan nakit çıkış oranı %0,4 düzeyinde, yani %100'ün altında oluşu işletmenin kapasitesini korumak ya da mevcut kapasiteyi artırmak adına bir dizi bir takım yatırımlara gittiğini görüyoruz. Şirket yatırım faaliyetlerinden de 1 milyar 689 milyon 480 bin TL nakit açığı vermiş. Yatırıma giden şirketlerin nakit açığı vermeleri, yani yatırımlarından ötürü nakit açığı vermeleri son derece olağandır, olumsuz olarak değerlendirilmemelidir. Finansman faaliyetlerinden nakit girişinin %100'ün çok altında oluşu işletmenin borçlanma gereksinimi duymadığını bize işaret etmekte. Vergi öncesi dönem karının %50'nin üzerinde gerçekleşmesi son derece olumlu. Nakit akışına göre düzeltilmiş karın da %1383 düzeyinde olması son derece olumlu. Fon kaynak kullanımına baktığımızda fonların %67, yaklaşık %67'lik kısmı işletmenin faaliyetlerinden elde edilmekte. Bunun %25 ağırlıkla kısa vadeli borç artışı ana kaynak oluştururken %63 ağırlıkla da brüt işletme sermayesinin artışı ana kaynak oluşturması son derece olumlu. Net işletme sermayesine baktığımızda da net işletme sermayesi %50,5 artış göstermiş 4 milyar 352 bin TL ile. Reel satışlarına baktığımızda Evet, tıpkı Erdemir'de olduğu gibi ihracat gelirleri, yani yurt dışı satışlarıyla işletme karlılık sağlamış. Bir önceki dönem %3 olan ihracat gelirleri, yurt dışı satış gelirleri reel olarak cari dönemde yaklaşık %7'ye artmış. %100 yurt dışı ihracat gelirine artırmış. Yurt içi pazarda da %35 düzeyinde reel satışlar azalmış. İşletmenin rasyolarına baktığımızda nakit oranı arttığını görüyoruz. Cari oranın 3.47'den 3'e azaldığını görüyoruz yavaş bir şekilde. Likidite oranında evet kısmen artmış, kısmen azalmış, fakat şunu söylemek mümkün. Oranlara baktığımızda kabul görür değerler içerisinde kalmakla beraber likidite oranlarında bir azalış olsa da işletmenin likidite riski taşımadığını söylemek mümkün. Çünkü kabul görür oranların hatta üzerinde mevcut durum. Faaliyet oranları vasat düzeyde gelişmiş. Kapsamlı raporda bunları tek tek inceleyeceğiz. Fon yaratma gücü son derece olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Faiz ödeme gücünün faiz karşılama oranının azalışı dışında etkinlik oranları da optimum düzey etkinlik oranının dışında son derece olumlu. Büyüme oranlarını cari fiyatlarla ve reel fiyatlarla takip edebilirsiniz. Varlık artışı ve öz kaynak artışı ne yazık ki küçülme yaşamış üretici fiyat endeksi etkisiyle. Karlılık oranları da son derece belirgin şekilde olumlu, pozitif yönde artış kaydetmiş. Peki bu veriler doğrultusunda hissenin olması gereken değerine baktığımızda az önce yaptığımda 13 lira 39 kuruştan seansı dün itibariyle kapatmış. Bu veriler doğrultusunda temettü kapitalizasyon yöntemi modeliyle hesaplamalarda 35,29 TL olması gereken fiyatı hesaplandırmakta. İndirgenmiş nakit akım modeliyle orada da 34,44 TL olarak hesaplanmakta ve bunu sürdürülebilir kalıcı kılarsa %21 Gelecekte büyüme beklentisi hesaplanmakta. Evet arkadaşlar. Şimdi bu şirkete kapsamlı bir rapor düzenleyecek olursak, varlık yapısı, şirketin varlık yapısı bilanço düzenlemesine göre inceleme döneminde belirgin bir değişme göstermiş. Toplam varlıklar içerisinde gayri safi işletme sermayesi yaklaşık %46'dan %52'ye yavaşça artarken toplam sabit varlıkların payı yaklaşık %54'ten %48'e yavaşça azalmıştır. Gayri safi işletme sermayesindeki pozitif değişim yaklaşık %8051 oranındaki artışla nakit ve nakit benzeri varlıklarından kaynaklanmaktadır. Varlıklarının artışından kaynaklanmaktadır. Şirketin maddi duran varlıklarının yaklaşık %21'i 2021'in 9. ay sonu itibariyle amorti edilip tamamını öz kaynaklarıyla finanse ederek 10 milyar 804 milyon 309 TL %36,5 oranında iktisadi varlık artışı sağlamıştır. Finansal yapı. Şirketin inceleme döneminde finansmandaki payı %74'ten %71'e yavaşça azalmış, faaliyetlerinin %28,5 oranda yabancı kaynaklarla, %71,5 oranda da öz kaynaklarıyla fonlamaktadır. Toplam yabancı kaynakların öz kaynak oranı inceleme döneminde %0,35'ten %0,40 oranına yavaş artmakla beraber borç oranları düşük düzeyini korumakla birlikte artış eğilimindedir. Şirketin kısa vadeli borçlarının varlık finansmanındaki payı %72 artış oranıyla %13,34'ten %16,86'ya artarken uzun vadeli borçların katkısı da yaklaşık %25 artış oranıyla yaklaşık %12'den %11'e yavaş azalmıştır. Şirketin 2021'in 9. ayı sonu itibariyle öz kaynaklarının yaklaşık %10'unu ödenmiş sermaye, yaklaşık %68'ini iç sermaye yaratımı, yedek akçeler, geçmiş yılların karları ve net dönem karı oluşturmaktadır. İnceleme döneminde toplam öz kaynaklar içerisinde sermayenin payı %10'dan %7'ye geri çekilmiştir. Likidite riski. Şirketin likiditesi bilanço düzenlemesine göre inceleme döneminde belirgin olmamakla birlikte değişmiş. Cari oran 3.47'den 3.7'ye, likidite oranı da 2.29'dan 1.85'e yavaş azalırken kabul görür oranlarının üzerinde seyretmektedir.
Net çalışma sermayesi yaklaşık %33'ten %35'e artmıştır. Cari oranın yavaş da olsa azalması kısa vadeli borçların %72 artış düzeyi ile gayri safi işletme sermayesi artış düzeyi %52,5 artış oranına karşın belirgin düzeyde artışından kaynaklanmıştır. Likidite oranındaki yavaş azalışta stokların yaklaşık %84 artış oranıyla gayri safi işletme sermayesi artış oranının üzerinde artışından kaynaklanmıştır. Şirketin nakit oranının %0,01'den %0,55'e artışı nakit ve nakit benzerleri varlıklarının brüt işletme sermayesi içerisindeki payının %0,34'ten yaklaşık %18'e artışından kaynaklanmaktadır. Şirketin brüt işletme sermayesinin yaklaşık %18'ini toplam varlıkların %9,27'sini nakit ve nakit benzerlerinden oluşmakta. Şirketin satışlarının %15 düzeyinde nakit bulundurmakta. Nakit pozisyon oranı önceki yıla göre artmaktadır. Şirketin göstergeleri azalış eğiliminde ve likiditesinin yeterli düzeyde olduğunu göstermektedir. Nakit varlığını bankalarda kısa vadeli mevduat olarak tutmalı, oluşan yabancı para ticari borçlarına karşı yabancı para vadeli mevduat bulundurmak yoluyla kur ve yabancı para likidite risklerine karşı korunma altına alınmıştır. Göstergeler şirketin yabancı para pozisyon açığı taşımamakla birlikte sermaye yönetiminde bir yandan faaliyetlerinin sürekliliğini koruyarak hissedarlara kazanç, diğer paydaşlara fayda sağlamaya çalışırken diğer yandan da borç ve öz kaynaklar dengesini en verimli şekilde kullanarak sermaye maliyetini azaltmaktadır. Döviz pozisyonu, şirket döviz uzun pozisyondadır. Net yabancı para pozisyon fazlası önceki yıla göre 412.354 TL azalmış olsa da 5 milyar 664 milyon 142 bin TL yabancı para cinsinden işlemler kur riskinin oluşmasına sebebiyet verse de net yabancı para pozisyon fazlasına sahiptir. Şirketin gelecek yıllarda yeni yatırımlar için daha fazla yabancı para cinsinden kaynak kullanma potansiyeli taşımaktadır. Kaynak kullanımında finansal etkinlik.
Şirketin finansal verimliliği, kaynak kullanımında etkinliği zayıflamıştır. Finansmanda öz kaynak katkısı yaklaşık %3 azalırken yabancı kaynakların payı yaklaşık %9 artmıştır. Net finansal borçlarının yaklaşık %100 yüksek düzeyde azalırken brüt işletme sermayesi yaklaşık %45 artmıştır. Ticari borçların ticari alacaklarıyla yaklaşık %3 oranında fonlama azalışı olumsuzdur. Net satışlarına göre stok devir hızı 15,74 kez yıldan 8 kez yıla, satışların maliyetine göre de 13 kez yıldan 5 kez yıla azalmıştır. Alacak devir hızı 65 kez yıldan 23 kez yıla azalmış, alacakların tahsil süresi 6 günden 16 güne artmıştır. Stokların nakde dönüşüm gün sayısı 23 günden 46 güne artmıştır. Alacak devir hızının azalışı sonucu optimum etkinlik oranı azalmış, nakde dönüşüm süresi 29 günden 61 güne artmıştır. Faaliyet karlılık oranı %16'dan %36'ya hızlı artarken ekonomik katma değer de artmıştır. Gayri safi işletme sermayesi devir hızı 0,84 kez yıldan 1,19 kez yıla yavaş düzeyde artarken öz sermaye devir hızı 0,53'ten 0,87'ye artmıştır. Şirket 433 gün işletme sermayesiyle çalışırken bu süre 306 güne azalmıştır. Karlılık. Şirketin inceleme döneminde net karı cari fiyatlarla ve sabit fiyatlarla artmıştır. Şirketin karlılık oranlarında önceki döneme göre belirgin şekilde değişme göstermiştir. Toplam maliyetlerin %83,66'dan %62,21'e azalması neticesinde gayri safi satış karlılığı %16,34'ten %37,79'a, esas faaliyet karlılığı %16'dan %36'ya, faiz vergi öncesi faaliyet karlılığı %17'den %36'ya, vergi öncesi faaliyet karı da %18'den %36'ya artmıştır. Amortisman öncesi faaliyet karı %22'den %39'a artış göstermiştir. Şirketin brüt kar marjının yüksek artışı yanı sıra öz kaynak devir hızının yavaş da olsa artışı, varlık devir hızının yüksek artması, öz sermaye karlılığının yüksek düzeyde oluşmasına yol açmaktadır. Şirketin mamul maliyeti yapısı içerisinde direkt ilk madde ve malzeme giderlerinin payı 2020'nin 9.
Ayında %65'ten 2021'in 9. ayında %52'ye azalmıştır. Ayrıca bir bölümü enerji giderlerinden oluşan genel üretim giderlerinin mamul maliyetindeki payı düşük düzeyde gelişmiştir. Ancak son zamanlarda enerji maliyetlerinin mamul maliyetlerindeki payının arttığı gerçeği, bundan sonraki dönemlerde yükseleceği gerçeği de göz önünde bulundurulacak olursa, satışlarının maliyetinin satışlara oranını düşürerek brüt karlılık oranını yükseltme olanağını baskılayacaktır. Satışların inceleme döneminde cari fiyatlarla %116,49, sabit fiyatlarla %50,38 oranında büyümüştür. Öz sermaye karlılığının %4'ten cari dönemde %24'e hızlı artışı, faaliyet kaldıracının artması yanı sıra borç maliyetinin eksi düzeylerde gelişmesinden kaynaklanmaktadır. Kaynak yaratma gücü göstergelerinde önceki döneme göre belirgin yükselişe yol açmıştır. Yaratılan kaynağın satışlara oranı %13'ten %27'ye hızlı, varlık toplamına oranı %5'ten 17'ye hızlı artmıştır. Yaratılan kaynağın borçlarını karşılama oranı %39'dan %100'e de belirgin düzeyde artmıştır. Şirket faaliyetini büyük ölçüde öz kaynaklarıyla fonlamaktadır. Yıllık büyüme, reel getiri ve dağıtılabilir temettü hesaplamaları sonucunda gelecekteki temettülerin bugüne indirgenmiş model yöntemiyle hisse olması gereken fiyatı 35,29 TL, indirgenmiş nakit akım model yöntemi ile hisse olması gereken fiyatı 34,44 TL hesaplanmaktadır. Şirketin öz kaynak karlılığı, aktif karlılık oranının yüksek oluşması ve borç maliyetinin hızlı azalması neticesinde yüksek düzeyde gerçekleşmesi hisse başına kazanç ve temettü oranlarında da öz kaynak karlılığına bağlı olarak oluşacaktır. Şirket otofinansman iç sermaye yaratım yoluyla öz kaynakların toplam borçlarının yaklaşık 2,5 kat üzerinde oluşu, öz kaynaklarını artırma faaliyetlerini fonlama politikası izleyip kar dağıtımında tutucu davranmayacaktır. Şirketin sınai maliyet yapısı, finansman şekli, faaliyet giderlerinin boyutu, gider maliyet indirimi yoluyla karlılığını daha da artırma olanağı mevcuttur. Şirket satış artışı, devir hızlarını, finansal etkinliğini yükseltme, toplam maliyetlerini aşağı çekme yoluyla karlılığını daha da artırabilecektir. Evet arkadaşlar, <clears throat> Gelen bilançoları bu tatil döneminde bol bol sizlerle paylaşacağız. Herkese kayıpsız, kazançlı seanslar diliyorum.